Başbakan ilk defa bir gerçeği ifade etmiş oluyor. Daha evvelki Oslo'dan başlayan müzakere süreci 3 aşama olarak gerçekleşecek. Bunun ilk aşaması silahları bırakarak PKK terör örgütünün ülkeyi terk etmesiydi. Şimdi aradan geçen 2 aya yakın bir süredir, hatta daha fazla bir süre içerisinde Sayın Başbakan bir gerçeği ifade ediyor. PKK militanlarının eli silah tutanlar silahlarıyla birlikte hala Türkiye'de bulunuyor. Bazı çocuklarla hanımların ülkeyi terk ettiklerini ifade ediyor. Bunu da oransal olarak %20 ile söylemeye çalışıyor. O bakımdan ne Oslo müzakere süreci verilen görüşmeler ve sözler çerçevesinde uygulamaya konmuş, ne de PKK'nın Türkiye'yi terk etme gibi bir düşüncesinin olmadığı ortaya çıkmıştır.